Herkese selam, ben Kanka. Tam sana özel savaş senaryomuzun devamındayız. Hadi bakalım başlayalım. İlk öncelikle Türkler birinci bölümde Yunanlarla sadece çatışma yaşadı ama herhangi bir toprak almadı. Herhangi bir toprak almadı. Bugün işte onu deniyoruz. Hadi bakalım başlayalım. İlk öncelikle Gümülcine ile İskeçe alındı diye varsayalım. Ve arkadaşlar aniden Almanların Yunanlara destek verip tamı tamına o topraklar üzerinden geri yaptığımızı varsayalım. Yani geri püskürtme yaptığını varsayalım. Ruslar Karadeniz üzerinden gemilerini Türklere yollayıp Türklere destek sağlamış ve Bulgaristan'da Türklere saldırınca Ruslar Bulgaristan'a da saldırmak zorunda kalmış. Ve aynı şekilde Bulgaristan en sonunda Sofya kentini fethedilmesine yardım edip Türk bayrakları dikilmiştir. En sonunda Selanik toprakları alınınca Yunanlar kaybedeceğini az çok anlamış ve Girit'e asker göndermiştir. Girit adasında arkadaşlar tamı tamına herhangi bir isyan başlarsa hükümetin yarısı olsun ki kolay bir şekilde Yunanları kurmak için Girit diye bir ülke kursunlar. Ve arkadaşlar en sonunda Atina'ya geldiler. Herhangi bir antlaşma imzalamadılar ama Girit'e bir sürü asker gönderildi. Ve arkadaşlar en sonunda bu olaylar oldu ve başarılı bir şekilde Girit adasında Girit diye bir ülke kuruldu. Bu ülke tamı tamına Türkiye'nin Yunanistan topraklarına gemi yolladı ve gemilerle beraber gemi icat edip yolladılar. Amerikalılar da destek vererek tamı tamına o toprakları tekrardan almasını sağladılar. Ve arkadaşlar şimdi de Ruslara bakacak olursak Ruslar da tamı tamına Ukrayna'yı almış, Belarus'u da almış. Ve arkadaşlar Moldova'da tamı tamına yani Moldova ile ilişkileri resmen kötüleşmeye başlamış. Bu yüzden Moldova'ya savaş ilan etmişti. Durumlar iyice karmaşıklığa gitmişti. Ve arkadaşlar tamı tamına Moldova kenti resmi olarak fethedilmişti. Ve Romanya'da arkadaşlar resmen tamı tamına Balkanları toplayıp ve aynı şekilde Avrupa ile beraber saldırı düzenliyordu. Başta Romanya ile Almanya olmak üzere daha bir sürü kent tamı tamına Ruslara saldıracaktı. Bu da Avrupa Birliği üyeleriydi. Hepsi de Ruslara savaş ilan etti. Ve arkadaşlar Ukrayna Özerk Bölgesi adlı bu bölgede tamı tamına Türkler diyorum, Ruslara baskı yapıyordu. Aynı şekilde Moldova resmi olarak bağımsız olmuştu. Romanya toprakları da resmen Moldova'ya bir sürü yardım yolluyordu. Ve arkadaşlar Moldova'da tamı tamına Ukrayna topraklarını yavaştan alarak küçük bir Ukrayna kurdu. Ve arkadaşlar bu bölgenin içerisi Ukrayna olarak sayıldı. Ve arkadaşlar tamı tamına geri kalan topraklarda Rus toprağıydı. Ancak özerk devlet vardı.
Ve arkadaşlar Belarus yavaştan isyan ediyordu. Ve arkadaşlar resmen o da Rus yönetiminde bir ülkeyi ama içerideki bazı bağımsızlık isyanları Belarus'u resmen zayıflattı. Ve Belarus Rus Cumhuriyeti artık sadece Belarus Cumhuriyeti olarak kaldı. Litvanya, Letonya ile Estonya tamı tamına büyük isyanlar sonucu Litvanya Rus Cumhuriyeti artık Litvanya Cumhuriyeti olmuştu. Letonya da artık Letonya Cumhuriyeti olmuştu ve sadece Estonya kalmıştı. Ruslar zayıfladığını fark etmişti. Bu yüzden Finlandiya, İsveç ve Norveç'i alacaktı. Saldırıları düzenledi ve Finlandiya, İsveç ve Norveç savaş ülkeleri olmadığı için çok kolay bir şekilde bayrak dikildi. Orada herhangi güç olmadığı için sadece coğrafyatik olarak alınması uzun zaman alacaktı. Bu da Ruslara iyi bir zaman tanıyacaktı. Ve arkadaşlar Kore'deki bazı ticaretler sonucu güçlendi. Ve arkadaşlar Japonya ile Kore büyük bir savaşa girdi. Kore'nin başında Kim Jong vardı. Güney Kore hatırlarsanız ilk bölümde Kuzey Kore tarafından fethedilmişti. Tamı tamına Japon yani Doğu Denizi üzerinden büyük bir gemi gönderildi. Bu gemi Japonya'ya saldırdı. Japonya da arkadaşlar en sonunda Tokyo'nun fethiyle beraber Kore'ye geçti. Artık Kore vardı. Herhangi bir Japonya ya da imparatorluk yoktu. Ve arkadaşlar zaten Japon İmparatoru daha önce yıkılmıştı. Şimdi de Japon İmparatorluğunu bırak direkt Japonya yıkılmıştı. Ama arkadaşlar artık Kore hükümeti altındaydı. Ve arkadaşlar oradaki güçlerin bir yarısı Ruslara gelmişti. Durum böyle olunca Estonya, Letonya ve Litvanya yeniden Rus Cumhuriyetleri oldu. Belarus er ya da geç oldu. Ve arkadaşlar Ukrayna'nın alınan toprakları yeniden alınmış ve Moldova toprakları yeniden Rus Cumhuriyeti olmuştu. Ve arkadaşlar çok büyük bir baskı olduğu için isyanın lideri pes etmiş. Durum böyle olunca tüm isyancılar Rus esiri olmuştu. Durum böyle olunca buradaki isyan savaşlarının zaferi Ruslardı. Ama Polonyalılar Belarus Rus Cumhuriyeti üzerinden bir sürü saldırı düzenliyordu. Durum böyle olunca isyanlar biraz daha çoğalmaya başladı ve bu sefer de zafer isyan gibiydi. Çünkü Belarus Cumhuriyeti kurulmuştu. Ve arkadaşlar Polonyalılar Belarus'u kendi hükümetinde olarak gösterdiler. Ve arkadaşlar Belarus Ruslara baskı uyguluyordu. Ama yavaş yavaş fethedilmeye başlayan Belarus en sonunda Rus Cumhuriyeti oldu. Bu böyle püskürtme, alma, püskürtme, alma oluyordu. Bu yüzden arkadaşlar tamı tamına büyük füzeler ve nükleerler atılacaktı. Bu yüzden Varşova kentine büyük bir nükleer füze atıldı. En sonunda Berlin'e de bir nükleer füze atıldı. Ve arkadaşlar Polonya ile Almanya ekonomik krize girdi.
Neyse arkadaşlar, burada Almanya ile Polonya ekonomik krize girmiş. Ve arkadaşlar aynı şekilde hükümete de darbeci hükümetler getirilmek için savaşlar başlamış. Ve iç savaş başlamış. Darbeci hükümet geçmiş. Polonya ile Almanya Rus kontrolüne geçmiş. Ve arkadaşlar resmen antlaşmalar sonucu artık bir Rus toprağı olmuştu. Belarus, Litvanya, Letonya, Estonya, Ukrayna, Moldova da aynı şey olunca Romanya yavaştan olacakları anlamış ve pes etmiş. Durum böyle olunca arkadaşlar intikamcı devletler, yani intikamcı Avrupa devletleri, başta Romanya, zaten Almanya yıkılınca Romanya'nın da değeri çöktü ve Romanya pes etti. Ve arkadaşlar antlaşmalar sonucu tamı tamına bir Bükreş Cumhuriyeti kurulacaktı ve bu sadece Bükreş'te olacaktı. Ve arkadaşlar en küçük ülke Romanya olmuştu. Yani Bükreş kenti için. Şaka yapıyorum. Topraklar şöyleydi. Ve arkadaşlar tamı tamına bu topraklar da çok küçüktü. Sadece resmen bir iki şehir vardı. Hatta sadece Bükreş vardı denilebilir. Bükreş yoksa da 1, 2, 3, 4 şehir falan vardı. Ve arkadaşlar bu topraklarda Türklerin yemi oldu ve artık Bükreş diye bir ülke bile kalmamıştı. Ve intikamcı devletlerin sonu gelmişti. Ama intikamcı Avrupa devletlerinden sadece bir grup, Almanya, Polonya ve Romanya'nın sonu gelmişti. Ancak Fransa, İtalya, Birleşik Krallık, İspanya bunlar hala savaşacaktı. Amerikalılar da gemilerini yolladı ve arkadaşlar savaş resmen büyüdü. Amerika'da eski topraklarını yeniden aldı resmen. Ve tüm Çinli gemilerini patlattı. Ve arkadaşlar evet, Azerbaycan fethedilmişti, Ermenistan fethedilmişti hatırlarsanız. Ermenistan özellikleri de resmen isyan ediyordu. Ve arkadaşlar Ermenistan Dağlık Karabağ'da dahil bir sürü toprak alıp kendi topraklarını da alır. Ve arkadaşlar Gürcistan'ın Marneuli kentini de alır. Tiflis sıkıntıya girer. Bir sürü Ermeni mülteci orada protesto yapıp hükümete saldırır. Bu Gürcistan'ın sadece hükümetini değil, tamı tamına hükümet para ödendiği için bazı yani saldırıdan dolayı öleceğini az çok tahmin edip tamı tamına istifa eden polisler tamı tamına ülkenin ekonomik krize girmesini sağlamış ve Gürcistan'ın artık Rus Cumhuriyeti olmasını sağlamıştı. Gürcistan Rus Cumhuriyeti olmuştu artık. Gürcistan Rus Cumhuriyeti Azerilere büyük saldırılar yapıyordu.
Ve arkadaşlar her şey tam tersine dönmüştü. Tamı tamına Rusya Azerbaycan'ı almıştı. Gürcistan Rus Cumhuriyeti ve Azerbaycan Rus Cumhuriyeti artık güçlü ve iyi ekonomiye sahipti. Ancak Ermenistan Rus Cumhuriyeti olmaya hala kabul etmemiş gibiydi. Ve Yunanların Ruslarla olan savaşında Ruslara destek vererek Yunanların Ermenilerle olan ilişkisini bozup ve arkadaşlar Amerika'nın da Ruslara ve Ermenilere karşı nefretini büyütmesine neden olmuştu. Ve arkadaşlar tamı tamına saldırılarda Kırım özerk bölgesinde büyük isyanlar olmuş. Türkler Ruslarla ilişkisi bozulmasın diye gizli destek yollayarak savaşın ortalarının Kırım Türk Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla savaşın ortalarının sona